Fena.
Şu şu. Warrior Wasp'a mı ısırıyordu bu, neydi? Dur bakayım, bu muydu? Aa bu bu işte bu.
And its abdomen.
Adamın ağzına sıçıyor.
Now, one thing that I did notice was massive front, like we did with the tarantula hawk, the
O ne ya?
Bu adamın var ya içinden geçer içinden.
way to get this animal to sting me is we're gonna actually place the glass capsule inside of
Bunu görsem şehri terk ederim.
<laughs> Lan
this net.
Ne ki
And I'm gonna
evi yakarım.
bu?
are y'all mark
<laughs>
<chuckles>
the net. See that? Good, you guys got that shot?
Baksana baş parmağı
I'm
Oha, ne kadar
gibi.
now going to remove the glass capsule and let the
büyük.
Bir de kurşun karıncadan galiba çok ağlamıştı bu.
wasp. Oh. Okay. The wasp is in the net. I wanna gently pin it, and I need to grab it right at the back of its
Karınca çiftliğim döneminde sürekli e, kraliçe karınca sanıp arıları bulup yakalayanlar vardı, eline falan alıyor. Tabii sokuyor yani, zehirli bir şey yok da çok acı veriyor. Hatırlıyorsun değil mi? Neydi? Ka- Velvet Wasp mı? Ne?
Ee, Kov, inek, Kov Velvet miydi?
Neydi ya?
Öyle bir şeydi abi.
Yani bir boktu işte. Wow, onu hobiyi unuttuk ya ulan. İnanılmaz ya.
thorax.
Yazar chat'tekiler şimdi deli gibi izleyenler hatırlıyordur hala.
Got it. Perfect hold.
Got it, alın lan alın. Zaten bok gibi çeviriyor ama. Bu arada dediğim video bu değil yani. Bunu izlemedim galiba ben önceden.
Okay.
Ha, Kov Killer.
Wow. There we have it.
Bak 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 bak.
Okay, I'm gonna have to do this quick.
Oo.
And that is about as good a hold as I am going to get.
Çok karizma be.
Karınca mı?
Whoa, look at that sting.
<laughs> Görüyor musun iğneyi?
Şundan mesela sen besleyebiliyorsun değil mi Türkiye'de yasal?
Beslemem ki. <laughs> Beslemem.
O kadar mı sıkıntılı?
Ya bunun bir yasası yoktur abi. Bu nerede? Kim nereden bilecek bunu?
Ay tipe bak. Gergin müzik.
No!
Iiii!
Bu zehirli bir şey değil mi?
<laughs>
Yok abla değil.
<laughs> Abla.
<laughs>
Ne zehri ya?
I'm Coyote Peterson, and I'm about to
Dalga geçeyim be.
Sokma bölgesine girmek üzereyim.
enter the sting zone with
<chuckles>
Ha.
the warrior wasp. Here we go.
Aa!
One, two.
Ay.
Bak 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 sokacak şimdi. Aha. Aa!
Baksana az önce aslan balığına sokturdun eline. Falan diyordu ama hayatı kaydı bak şimdi.
Red already.
Ah, ah.
Talk to me. What do you feel?
Oh man.
Arkadaşlar buna R P demeyin. Yani bu, bu, bu sokarsa harbiden bu hale çevir adam.
Oh man, yeah, nope, it's bad. Oh man, it's getting a lot worse really quickly.
What does it feel like?
Mm, so far, not as bad as the bullet ant though.
Şimdiye kadar kurşun karınca kadar kötü değil. Kurşun karıncayı da açacağım şimdi.
Uh, nope, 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 hold on.
Bu neydi?
Ah,
Ha?
ah, sharp shooting pain. There's the sting zone right there. You see that? Oh my gosh, man, my arm is swelling up really, really quickly.
Keskin atış açısı.
Ah. Hold on, back to the table, back to the table. Okay, so what is happening right now is the venom is getting into my bloodstream, right? And what's happening is it is breaking down the membranes around my blood cells, and it's causing them to scatter. Now, there are cells in
Bunu Eightborn'un başvuru formu yollasın.
there that are neurons, right? Those neurons are sending messages to my brain that are screaming
Bunun panzehiri manzehiri yok mu? Nasıl şey yapıyor?
Ya var her şeyleri var bunların ya.
pain, pain, pain. And trust me when I say there's massive amounts of pain going through my arm right now.
Panzehire gerek yok buna da.
Mm. Initial onset is not as bad as the bullet ant, but it's an electrical shock similar to that
Bu arada arkadaşlar adamın yüzüne bakın. Bak mimiklerine bakın. E, yüzünün renginin değişikliğine bakın. Yani R P tam belki tepkileri biraz abartıyor olabilir içerik ürettiği için ama e, adamın fiziken ne kadar değiştiğini, ne kadar terlediğini görüyorsunuz zaten.
of the tarantula hawk. Hold on, let me compose myself here for a second. Ah, ah, ah. Oh my gosh, the pain is actually getting worse as time goes on. And I don't know if that's actually the venom taking hold or that's just the neurons firing to my brain saying, you are in a lot of pain right now, Coyote. Hold on, guys, give me a second. Ah.
Zıpla zıpla.
Daha da kötüleşecek onun kolu bu arada.
You see the red?
Gülüyor ya.
You seem more squirmy.
Manyak. Ay.
Ah.
Like you can't sit still.
This is, this is more of a continuous sting than the bullet ant was. This is, this is, this keeps firing. This just keeps firing. Cut this GoPro. Ah!
Let me know if I need to be worried. Talk to me.
I try
<laughs> Aileme hasta taklidi yaparken ben. Ya oğlum abartmayın lan.
<laughs>
to just mentally like absorb the pain right now. And I'm, I mean, we're tired. We've been working hard all day and it's hot out here. I'm lightheaded. As arm is very, if you been
Dur, son hali var mı? Al ben sana bir R P göstereyim sana, al. Al.
Al sana R P.
I am. They're all on my face.
Bu niye R P abi?
The look of
Al amına koyayım.
Aa,
Al sana R P. <laughs> Hayatı kaymış.
adam olmuş.
Bunu hatırlıyor musunuz? Before after yapmıştık.
Evet evet.
Arkadaşlar adamın orijinali bu. Yok mu hiç suratı ya?
ready for the newest trend in facial hair fashion, the bee beard.
Adamın orijinali bu abi. Herif sonradan buna dönüyor. <laughs> Baksana kendini tanımıyor ki adam.
For me, this began immediately, and despite the disfigured,
Aa.
Ama yani çok kötü. Baksana yüzüne.
basically hold this right here, and they're gonna all start marching up.
<laughs> Bedava botoks.
Are all the bees out?
No.
Dude, my lip is swelling up.
You're right. You definitely have a full neck of bees.
I can feel them all.
Are you still getting stung?
No, not right now.
So what is Coyote Peter?
Ah, it's starting to lip again!
Bak soktu bak, bak nasıl sokuyor, bak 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 bak.
Soktu.
Mm. Mm.
Yine kaldı.
Kaldı.
Oh, same spot. Really starting to hurt.
Okay.
Mm-hmm.
<laughs> Adam gayet mutlu diğeri.
Wow, Coyote, there you are just covered in bees, man.
Diğeri niye gülüyor ya?
Dur biraz daha bir tutam daha aratayım sana.
Turning out pretty well.
Mm.
Hep dudağına çalışıyorlar bak.
Ay daha soktu.
Mm. Mm.
Bu da daha yumuşak ya, o yüzden mi acaba?
All right, I think I need to get them off.
Are you okay, or you want them off?
That's a lot of pain.
Oh, you're but you've almost got it. You're so close.
Gözü gözü gözü. <laughs>
You got it. You got it.
Bak nasıl sokuyor sağdaki.
Power through. You've got this. You're already gonna get. You already got stung. You, you're good.
My eyes, my, my, my.
Girmeye çalışıyorlar orada.
Bak burada salıyor.
Evet evet.
Jump real hard and just stop.
Göz pınarından.
Whoa!
They're all on my face.
E diğerlerini sokmuyorlar mı?
You all right?
Ay kulağından falan girse gitse.
Smoky, I'm getting so off.
Sıçtı şu an zaten, azdı hepsi.
Smoke, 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 smoke. Come on. Stung quite a bit.
Ne, ne, ne şey yapıyor üzerine fışkırtıyor.
Bu arada bak gerçekten söylüyorum. Çok tehlikeli. Yani
Adam ölür la.
evet abi, yani alerjik durumu yok bu herifin belli ama hani üç tane arının sokmasıyla on tane on beş tane arının sokması arasında çok ciddi bir fark var. Yani tamam arkasında ekip mekip var da büyük götle oynuyor adam.
Ben var ya ne kaçardım ha.
Sana adam zaten şu an <laughs> fenalık geçiriyor bak.
Just go ahead and walk away.
Tepki mepki gitti adam da şu an. Sikerim videosunu da YouTube'unda diyor.
Oh man, my face hurts.
Acıyor mu?
You're, oh man, you should see the sting you have in your neck.
Oh my gosh.
Are you okay?
Yeah, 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 yeah.
Are you? Did your tongue swelling up? The tongue is the, is the indicator. We need to know.
Sana boynu büküldü adam ya.
No, not yet, but my face is on fire.
Oh man.
Mazlum. Abi bir tane arı kovalıyordu orada.
Okay. I think I think we're good now.
Kovalıyor.
There's only a couple of bees.
<laughs> Alıştı ki oğlum.
They're just falling your the pheromone on your face. Hold on, you still have oh let me you got stingers all in your ears.
Sus diyor, sus.
Oh my
Ben bu arada adamda çok ciddi korku görüyorum şu an. Bayağı korkuyor şu an yani.
Let me see if I get it out.
Bence.
Ay, her tarafında
Sıktığı şey de dumandı bu arada.
Dude, I got stung like so
Arılar uzaklaşsın diye.
Hmm.
many times. All of a sudden, they all at once
Ben de yapmıştım ya.
Ay.
started stinging my face,
Hog'da.
Kulağına
iğne dolu her
my
bak lan.
tarafında.
ears.
Ay ay.
Hold on, I get the stinger out of here.
Bir tanesi hala intikam derdinde.
Yeah. Sorry, they just I just was getting a lot of stings.
No, that's fine, buddy. You got them through your shirt and everything. For some odd reason, all of the sudden, they started just absolutely going to town on you.
Yeah.
You can see, look at that right there. That actually literally,
It like drew blood.
Ay.
yeah, it like got blood to the surface.
Aa,
You just got stung like forty times in the face by honeybees.
oyu kaçmış.
forty. I don't think that was supposed to happen,
All right.
<laughs> Nasıl gülüyor adamım bunu?
Chris.
Adam yıkılmış.
I don't know why I wasn't getting all blasted up.
Adam gülüyor.
I mean, I got I got stung like once or twice, but he was literally just getting beat up.
Chris, what happened?
Harbiden ha, niye sadece bu adamı dövdüler?
O üzerine şey sürdüler ya oğlum.
Oh my gosh, dude, my pain is in my face is in so much pain right now.
Özel bir sıvı mıdır nedir?
You all right?
Bal mı sürdüler ne bok sürdüler amına.
Ah, uh, ah,
Salgı yapan bir şey sürdü herhalde.
really, really painful.
Arıların geldi.
My tongue is not swollen, but my entire, my lips, I can't feel my lips.
Gitgide kötüye gidiyor bu arada. Şu an daha şişmedi.
Ow!
Where's Mario at?
Ugh. Well, I guess I better give you some sort of an outro before I can't talk, because I find that my lips are not working properly at the moment.
All right. Shh.
Tövbe yarabbim.
All right, I'm gonna try to be calm. All right, go for it.
I'm gonna be calm.
Bunu bilerek yaptıran insanlar var işte.
I think, based on the look on my face,
Aa, büyümeye başladı dudağa bak.
Ee, bak kontrol edemiyor.
the bee beard is not the new fashion
Tükürüğü akıyor herifin ağzından.
Aa,
trend.
Ay.
I lasted for about a minute and a half with my face covered in around three thousand bees. And once they started stinging my lips, it got really painful.
<laughs> Sesi mesi gitti adamın.
They were swarming around my eyes. I was getting stung on my hands, on my arms, on my forehead, on my ears, but it was definitely the lips, as you can see from how swollen they are right
çenesinden akıyor ya.
Aşkım özür dilerim.
now, that were the worst. I definitely say
İyi.
<laughs>
that the bee beard was an experience worth experiencing.
Ay.
So far, I haven't had any major adverse allergic reactions other than just this localized swelling on my hands and on my face.
Anladım.
You can hardly tell.
And yeah, this looks okay?
You can hardly tell.
I can tell you guys are having a real hard time not laughing while we're trying to get this outro, but we counted around two dozen stings on my body at this point.
Dudağa bak.
My lips are swelling up, my eyes swelling up. As you see the drools coming out of my mouth.
For causing
Now the guys have their B C man, and I can see in the reflection of your glasses, it is not pretty.
honestly
It is not pretty.
If you were wondering how this compares to wait and see.
Hı.
İnanılmaz ya.
Şu bir tane daha bir şey soktu demiştin. Onu da açabilir misin?
Şey karınca.
Demir memir bir şey.
Karı, bullet ant vardı abi. Bu çok mu kötü?
Ah. Adamın ağzına sıçar, ağzına.
Az önceki değil değil mi?
Can you point to it? Oh, I just
Back up, back up, back up. Just to catch the ant.
En güçlüsü bu değil mi şu ana kadarkiler?
Two, yes, two minutes away from
Bak şimdi.
Aa.
Böyle bir karınca yok.
being stung by the insect that supposedly has the most painful sting in the insect kingdom.
Çok beslemek istiyorum.
Actually seeing the bullet ant face to face, Coyote Pack, it is unbelievably intimidating.
Ay. Uzaylı gibi.
I have a feeling that it is going to be unbelievably painful, but I am ready.
Bunu büyütsem boss olur yani. Uzaylı olarak istila eder bizi.
Reis I am ready diyorsun da. Pardon, çok şey yaptım.
İki kaldı abi.
Oh, this is it. We are here. This is Costa Rica, and that, ladies and
Karıncanın boyuna bakın.
O.
Oha!
gentlemen, dare I say it, is one monster-sized bullet ant.
Bunun adı neydi? Ha, kurşun karınca.
All right, before we get into this, let's just go over some basic safety. For everybody out there watching, we have
Boya bak la.
Oğlum kocaman.
taken all the proper medical precautions. What we have right here is an epinephrine pen in case my body reacts negatively to the venom. Now, I will note that there are no reported cases of humans dying from the sting of a bullet ant.
All right, Coyote, so what's the game plan? What are you thinking here? How are we gonna get you stung by the bullet ant?
Oo.
Yeah, <laughs> how are we gonna get me stung by the bullet? I love that question, Mark. I appreciate that. Um, okay, well, this one is very similar to the velvet ant. This is gonna go down one of two ways. The first thing that we're gonna try is I'm gonna lift up the glass capsule and then we're gonna place it there. If it doesn't sting me like that, then I will use the forceps, where I will pick it up by its thorax and just like the tarantula hawk, induce a sting. One way or another, there is no question about it, ladies and gentlemen. Today, I'm going to be stung by a bullet ant.
Acısını hissettim ya, yemin ediyorum.
All right, it's time.
It's time.
GoPro rolling. We are rolling. All right, now what I'm gonna do is tip up the glass capsule and then place the ant down onto my forearm. Here we go. Mark, your shot good?
Are you sure about this?
Yep, no turning back now. Mario, ready?
Hayır deyip gidiyormuş.
Let's do it.
<laughs>
Here we go. Ant on my skin. One,
Ay çok büyük.
two. This is it. No turning back. Three.
Oradan ısıyı bir vereceksin yukarıdan.
Ant is on my forearm.
O zaman deler ya.
Look at that.
<chuckles>
O bir filmde vardı ya.
Evet,
Onu
Metal bir kovan,
fare.
karıncalara mı yapıyor?
kovanın içine yok yok fareleri koyuyor.
Fareye fareye. Ha.
Şeyi bir veriyor ısıyı.
Göbek, göbek deliğinden miydi?
Gö- gö- göbekten giriyorlar.
Hı hı.
Game of Thrones.
Okay.
Game of Thrones'da yoktu lan öyle bir şey.
Yok.
Yok.
Ben onu Game of Thrones seyretmedim ben.
Var var. Mountain, Mountain'ın işkencesi o.
Benim bu dediğim, ha ben de çok eski bir filmde izlemiştim.
Ben filmde izledim. Hı hı.
Ya genel olarak yapıldığı için Game of Thrones'ta da kullanmışlardır.
Ha, yok, olabilir.
Evet, dediğim çok eski.
Hızlı ve öfkeli diyenler var.
Just trying to climb out of the glass. I don't know if it's realized it's actually on my arm.
Kurtlar Vadisi Pusu diyorlar.
It is looking a little bit agitated. I can feel the little legs grabbing onto my skin.
Adam da biraz abartıyor mu yoksa harbi
And right now it is just trying to get out of the capsule.
Ya oğlum
da korkarsın
It's thinking,
adam ya, ya bir şey söyleyeceğim.
gerçi ondan ya.
İşini şova dökecektir yani. Adam şovunu yapıyor ama bu sokması ve acı çekme aşamaları falan öyle yalan malan değil yani.
Bir zahmet yani.
Hani belki acıyı abartıyor olabilir ama genel olarak harbiden sokturuyor kendini yani. Millet ona R P ediyor mesela. Aslında sokturmuyor diye de öyle bir şey yok. Baya baya sokturuyor kendini. Isıttırıyor ya da.
okay, something's new. It can probably sense the heat of my skin and also the smell of my skin. These ants can pick up different pheromones. We'll let it go a few seconds longer. And I think similar to the velvet ant, that this ant is gonna need to be held with forceps to induce a sting.
Hayvan çok rahatsız.
Okay, I'm going to tip the glass capsule back up and get the ant under control. Are you ready?
Yep.
One, two, control. Here we go.
Ama
Woohoo! <laughs> Oh man.
Ne oldu?
bir şey olmadı. <laughs>
You all right?
Ha şununla yapacak.
O korkudan altına sıçtı da.
I'm gonna slump your head right now. What was that like?
Şimdi farklı yöntemle deneyecek. Öyle ısırmadı çünkü. Sokmadı daha doğrusu. Yok yok sokmadı sokmadı.
And I'm lightheaded. I'm lightheaded. Oh, the nerves that that takes, guys.
Stresten götünden ter atıyor sadece.
When the ants were coming out of the nest, they were very, very angry. And I think at this point, the ant has calmed down and it's just thinking, can I get out of this glass capsule?
Sokturacak.
And I was not bitten. I was not stung.
Tweezer kullanıp.
So what I'm gonna do now is use the
Zorla sokturacak ya.
Hmm,
forceps to
Daha kötü.
alacak eline cımbızı.
pick up the ant, place it onto my forearm, and I'm going to take a sting.
Zorla sokturtacak.
Here we go.
Daha kötü değil mi abi?
Are you ready?
I'm ready.
Daha saldırgan olmaz mı öyle?
Hmm.
GoPro is rolling.
Ne lan, dili mi?
Okay.
Oradan
Ağzının iç kısmı.
I'm literally at the summit of the insect sting pain index.
ağzının iç kısmı öyle besleniyor. Saç gibi böyle.
So what I'm gonna do now is remove the glass. Ant is live, okay? It is out and active. I am going to now pick it up with the forceps.
Karınca karınca değil ki.
Çok büyük, çok büyük.
Got it.
Hamam böceği gibi.
There we go. That right there is a perfect hold right on the thorax.
Çok sıkma lan.
Bak şimdi burada toraksından göreceksin zaten şeyi var. Böyle alt kısmıyla abdomeniyle arı gibi hareketler yapmaya başlıyor. Yani hani iğne sokmaya çalışıyor.
And wow, look at that. The stinger is already flying.
Bak bak iğneye bak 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 bıçak gibi hançer gibi çıkıp giriyor amına koyayım.
Aa, çıkıyor.
Oha!
Çok iyi hayvan ya. Bir de derler ki karınca. Bak şimdi dur çal.
Ay kaşındım.
Bekle sıfır yirmi beş bak.
Perfect hold right on the thorax.
Neden karınca besliyor?
Deli misin?
And wow, look at that.
Divane misin?
The stinger is
Bak bak.
Uy.
Wolverine gibi ha.
Ay!
Bu Türkiye'de yaşaması imkansız değil mi bunun?
Yok bu, bu Türkiye'de yok bu tür. Ne işi var burada?
Ama galiba getirsen yaşar çünkü bunu avlayacak.
Ama senin bahçede olabilir değil mi yani?
Bizde Lasius Niger var amına koyayım. Kola içiyor.
<laughs>
Does that give you enough space there, Mark, to be able to see the stinger as it goes into my arm?
Yes, sir.
Ay.
We've got clear visibility on the abdomen. <sighs> Here we go. I'm going to move the little wooden base out of the way.
Kaşındı ya.
Glass capsule is right here in frame. Forearm on the table.
Sadece bu adamdan mesela öğrendiğim bir şey değil benim yani. Bu kurşun karıncaların <laughs> harbiden çok tehlikeli olduğunu biliyordum önceden. Ben bu videoyu izleyince o yüzden hiç R P M P demedim. Hayatı mikiliyor adamın.
Oh, oh my God, it is really bad.
You all right?
Oh my gosh, I think it has a tarantula hawk topped.
Ama hala tarantula avkı geçememiş.
Evet.
You all right, man?
Oh.
Yep. Oh, did you see that? The stinger was stuck into my forearm, right into the vein. There is the sting insertion point right there. Oh my gosh.
Oo.
Oh, it's burning more. It's getting worse. Hold on, hold on, hold on. Ah. Oh. Ah.
Ağır solunum.
Oh, my whole arm is getting really tight. Ah.
Boşuna kurşun karınca demiyorlar.
Ah. Oh my gosh, Mark, put your arm out here. Just tell them. Feel my forearm.
Wow.
Dude, it is like rock hard. I think it's spasming up the muscle.
Taş gibi oldu adamın derisi.
Damara bak.
Now, the toxin that comes out of the sting of a bullet ant is a poneratoxin, which can cause you to hallucinate.
Damarı gördün mü? Nasıl kabarmış.
So I don't know how much venom actually went into my arm. All I know is
Bir de bayağı kaldı iğnesi.
that the stinger was in my forearm for a considerable amount of time.
Hatta iğne içinde diyor hala.
Ah, uh, oh my gosh. Oh, oh, oh. Dude, I think my, I think my, I think my neck is having a muscle spasm too.
Bunlar da şey gibi mi Tuğkan? Hani arı sokunca şeyi kalıyor ya orada iğnesi.
My whole muscle
Hmm.
İğneyi bırakıyor. Onlar gibi mi?
structure is like pounded right now.
Bırakmış olabilir. Bilmiyorum, beslemedim.
Ah,
Çok tecrübem yok bu karınca hakkında da.
what is that? Okay, that's not good. Let's keep an eye on that. My neck is like stiffening up. My entire arm feels like it's having a spasm right now.
Bu arıyı hangi şey arı diyorum.
Ah, ah, okay.
Bu karıncayı hangi şeye
Is it getting better or worse?
No, it's worse.
sokuyorsun abi?
It's coming in waves of pain now.
Mesela beslemek istesen.
Efendim?
Hangi eee, grupla yaşıyor bu arı? Şey karınca.
Grupla derken?
Yani kendi, kendi grubum var.
Nasıl yani?
Böyle böyle olan bir sürü arılar mı var?
Tabii.
Koloni.
Şey koloni ha.
Koloni oğlum bu. Bu aslında mesela yuvaya gittiğin zaman bundan bir tane almış şey içinden.
Bayağı yani beş yüz bin tane değil mi?
Bilmiyorum popülasyonlarını, her karınca türünde farklı ama bunda mesela diyelim ki e, işte popülasyonu bin değerinde. Yani bunun yuvasında bin tane bundan var, bir de bunun kraliçesi var amına koyayım.
Bu
Kraliçesi nasıl işçi
Aa.
kraliçesi değil değil mi?
ki?
Değil değil, kraliçe değil.
Abi bunun kraliçesine bir bakalım mı videodan sonra nasıl bir şeymiş?
Değildir.
Bakarız.
Bu iş, işçi mi ne bu?
Ah, my gosh.
Tabii.
It is.
Savaşçı mı işçi?
Hold on. I'm super lightheaded.
Asker olabilir, işçi olabilir.
Like super lightheaded.
<laughs> Bunun kraliçesi nasıldır?
Yani ben Çin'den bir ithalat yapmıştım, hatırlıyor musunuz? Komponotus bir tane neydi? Komponotus'un bir türü. Arkadaş bir geldi kraliçe karınca bu kadar. Böyle bir nerede lan kamera ha? Şu kadar bir kraliçesi var. Çılgın büyüktü yani. Bu işçisi o kadar yani. Yüksek ihtimal bunun queen'i biraz büyüktür.
Hey, you're, you're like getting flushed. Your face is like turning red. You're getting like puffy under your eyes.
I'm sweating bullets right now. Bullets, bullets of sweat for the bullet ant. Okay, I'm gonna try to stay composed. I'm gonna have to, we're gonna have to cut the scene pretty quickly.
Bakacağım şimdi dur.
I'm in a lot of pain right now. Okay, at the moment, I'm experiencing hot radiating waves of pain. Bad, painful right in that pain index. Disappear. Look at my arm.
Harbi lan.
I think that the venom actually scarred the skin right there.
Nasıl kızarmış lan?
I don't know if you can see it on my face. I'm exhausted. Barely slept at all last night because my arm was just like pulsating. I could feel these hot waves of pain going through it.
Bir tane karınca.
I guess we'll see where it's.
Bir de bunun ordusunu da aldığını üstüne.
Bunda böyle geleceksin. Tabi lan koloninin içine elini bir sokacağım böyle amına koyayım. Gelin lan diyeceksin. Orada ölürsün zaten.
Ay.
Ölürsün değil mi?
But when it comes to the legend,
Öyle ölürsün o kadar sağ <laughs> bir alerjik durumunda varsa geçmiş olsun. Al bak benim beslediğim çiyana mesela burada. Direkt benim beslediğim tür değil de bu.
Aa, Çiyan'a da ısıtırıyor bu değil mi?
here's the bullet ant sting.
Isıttırıyor ısıttırıyor. Sen
Hey.
GoPro is rolling.
kaymış. Ama çiyan da çiyan be.
Okay. Ready?
Wow, ne kadar büyük lan.
Ay.
I'm Coyote Peterson, and I'm about to be bitten by the
Bu bizim yüzümüzde nasıl yürüdü amına koyayım?
<laughs> Ne oldu lan, drop mu girdi? Aa yayın mı gitti, ne oldu?
Ne?
Yo şu ha, yani bilmiyorum.
Oha bitrate yirmi bine çıktı. Nasıl olabiliyor lan öyle bir şey?
Şşş, sorgulama.
Şşş. Sakin. Şşş. Düzelecek. Düzelecek. Mırı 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 mırı. Mırı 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 mırı. Düzelecek. Düzeldi mi? Heh.
Bitrate yirmi bin olduğu için kaldıran internet yok gitti sanıyorlar.
yirmi bir bin ilk defa gördüm bitrate yirmi bir bine taşındı niyeyse. Gayet iyi, tamam.
the giant desert centipede.
Biraz büyük
Centipede.
Here we go.
galiba.
Benimki şu an şeyde bu kadar.
One,
Bizim Çiyan da aşağı yukarı yok, bu kadar değil ya.
two.
Hayır küçük ya.
Oha yok, bu büyükmüş.
Baksana abi çok büyük. Ay.